Gençler maçı golle açtık. İki tane Fenerli bir Beşiktaşlı'yla beraber Antep Fenerbahçe maçını izliyoruz.
Şimdi yapacak orta alanda.
Biz yendik, rahatız hacı.
Çok sert vurdu.
Fener atar ya.
İrfan Can'a baktı Burak etti.
Skor tahmininizi alayım. Alperen kaç kaç biter maç?
dört bir biter. Vallahi üç bir ya dört bir diye düşünüyorum.
Ben de üç bir diyecektim.
Kim yener?
İşte Milan Skriniar.
dört bir dört iki. Fenerbahçe.
Orada top arasında düştü.
Çevirir diyorsun. Abi sen ne diyorsun?
Top Ogün'de
Çevir de kardeşim, bu gol oradan yenir mi ya?
Oo, gole bak yalnız.
Bekledi.
Gole bak yalnız.
Bıraktı Alexandru
Abi ne diyorsun skor tahmini?
Vuruş parça
Maxim'e.
Aa,
Kendi baktı, vuruş
çekmiş.
çarpmış.
yaptı.
dört iki.
Milan Skriniar'a da çarpıyor o top zannediyorum.
dört iki. Kutay sen?
Ve ağlara gidiyor.
Ben üç bir diyorum ya.
Bu golle Gaziantep
Fener alır.
Ben de bu maçı Antep iki sıfır alacak diyorum.
Futbol Kulübü bir sıfır öne geçiyor.
Vuruş.
Ali Dervişoğlu'nun pası.
Yaz be, yaz bitir şu maçı ya.
Lungoyi ceza sahası içinde.
Yok.
Lungoyi açı buldu, vuruş yaptı, dışarı gitti top. Kalabalığın arasından kaleyi düşündü Lungoyi. Top dışarıya gidiyor. Bunun arkasındaki oyuncu.
O değil de karşılığı da aldırmış ya.
Bak gol olacak. Gol olacak.
İrfan Can ortayı yaptı.
Aa.
Karşılıyor Badou Ndiaye. İşaret geldi, Talisca geliyor. Anderson Talisca vurdu, kaleci Burak çıkarttı.
Oo! Biraz daha köşeye gitmesi lazım.
Yeter diyordum, ben şaşırdım.
İşte Talisca'nın
Şu an Fener'in tek
Biraz daha köşeye gitse gol.
friki.
şu an Fener'in tek taktiği var.
Uzanıyor Burak, kornere gönderdi topu.
Duran top kazanıp Talisca'yla gol atmak.
Bıraktı Kostic'e, Kostic çevirdi İrfan Can. Vuruş yaptı, top sekti, kaleci Burak.
Gol yedim, vallahi gol yedim. Ayağımda kaldı. Orada top yavaş gitti.
Çok kötü vurdu ya.
Beraberliğe yaklaştı Fenerbahçe. Kostic çevirdi.
Bak pası da köşeye bırakıyor, kötü değil.
İrfan Can, onun vuruşu. Ndiaye dokunuyor.
Defansa çarpmasa tehlikeli
İkisine birden çarpmış
Fiala'ya çarpıyor, kaleci Burak'ta kaldı top.
top.
Ali Dervişoğlu kontrol etti. Dört oyuncuyla çıkıyor Gaziantep Futbol Kulübü. Ali pasını da aktardı Alexander Maxim'e.
Çok iyi be, çok iyi be.
Abi
Bitir şu maçı be, at bitir be.
Alexander Maxim döndü sağ kanada. Ceza sahası içi kontrol edemedi sonrasında.
Sen ayağına be, ay sen ayağına be.
Dönen top o günde kaldı.
Kendine de çalım atacak, sonra topa vuracak ya.
O gün Alexander Maxim. Kostic istedi, koşuya başladı. Onun koşu yoluna doğru gönderdi Talisca.
Nasıl güzel verir
Kostic ceza sahasında. Kostic çevirdi İrfan Can.
Aha.
Vuruş yaptı.
Aha kesiyor.
Kaleci Burak.
Güzel oldu, güzel. Devam. Devam İrfan, hep böyle.
İstediği gibi
Hep böyle.
Tam da sol ayağına geldi ya.
vuramadı topa İrfan Can Kahveci.
Ama adam suçu ki kaç haftadır oynamıyor yani. Formsuz olması normal.
Çok rahat karşılıyor savunma ve ilk yarı bitti değerli futbol severler.
Evet, ilk yarı bitti. Ne diyorsunuz? Alperen ne diyorsun ilk yarı?
Gaziantep Futbol Kulübü bir, Fenerbahçe sıfır.
Valla Fenerbahçe son on beş dakika iyi maçta yaptı abi.
İlk yarının skoru. Tek gol on üçüncü dakikada Alexandru Maxim'den geldi.
Beğenmedim diyorsun. İkinci yarı değişir mi? Fenerbahçe ikinci yarıda iyi oynuyor.
Birkaç değişiklik yapacağını düşünüyorum. Tadic'ten iyisini istiyorum herhalde.
Süper Lig kariyerinde Fenerbahçe beşinci golünü attı.
Umutlu musun peki ikinci yarıdan?
Bu akşam Alexandru Maxim
Umutluyum ya. Dakika yetmişten sonra atar bilmiyorum.
Sen ne diyorsun?
Ben de ilk yarı oyun futbol namında hiçbir şey olmadığını düşünüyorum.
ilk yarının ardından işte kaptan takım arkadaşlarıyla böyle konuşuyor.
Bir de Fenerbahçe gibi bir takımın Galatasaray'ın puan kaybını ummayıp kendi maçlarına bakması lazım ama son on yıldır da
Fenerli olarak.
Top mop oynadığı yok Fener'in ya.
Ben de
Bu
on üçüncü dakikada
objektif.
oyunla hiçbir şey yapamaz.
gelen
Tamam, hakem de biraz cinslik yaptı son kararları.
tek golle
Ama Fener top oynamıyor.
Çok şık be.
Soyunma güne iki kez verkaç denemesi, ikisinde de başarılı oldu Sorescu.
Çok şık be. Barcelona mısın be?
Sorescu'dan pas En-Nesyri yerde kaldı, oyun sürüyor Halil Dervişoğlu.
Harika be. Çak oradan.
Halil şut, kaleci İrfan Can.
Yok be.
Uzak Anderson Talisca.
Tamam tamam. Çirkin ama oyuncu kaleci.
Filip Kostic. Kostic yerden
Gol.
Abi.
gönderdi. Dzeko geldi, dışarı vurdu.
Aa.
Dzeko bitti artık ya.
Edin Dzeko.
Sen artık emekli ol bence.
Emesini
Sen bence emekli ol artık.
Gerçekten vuramıyor ya.
Güzel vurdu ama ben beğendim biraz.
İyi pas yaptı Fenerbahçe.
De kaçırdım onu ya.
Fred.
İrfan Can'ı görebiliyor musun?
Gol.
Bir kez daha havalandırdı İrfan Can. Karşı karşıya
Aha Dzeko'lara bak.
Aa, aa, offside yok.
pozisyonda. Değerlendiremedi Yusuf En-Nesyri ve Edin Dzeko
Bir şey yok.
Kalkarken koşuyor.
ikilisi.
iki metreden yedi metre kaleye sokamadı topu.
Kale sahasında işte İrfan Can Kahveci böyle havalandırıyor.
Bak. Offside var mı? Offside yok.
En-Nesyri koştu, arkasında Dzeko dokundu Dzeko.
Şurası kaç metre? iki metre ya, iki metreden az.
Geçemedi Burak, üzerine gitti top.
Aferin Dzeko. Hep böyle yavrum.
Yine geliyor Fenerbahçe.
Hep böyle oğlum.
Talisca. Ondan pas En-Nesyri, açı kayboldu.
Vallahi çok beğeniyorum Dzeko'yu.
Yusuf En-Nesyri.
Onu nasıl kaçırıyor ya?
En-Nesyri hücuma sağ kanadı Oğuz aradan savunma arkasına İrfan Can Kahveci.
Offside. Offside.
İrfan Can Kahveci karşı karşıya pası verdi.
Offside ya.
En-Nesyri dışarı vurdu.
Ya bunlar ne salak ya.
Yusuf En-Nesyri topu dışarı gönderiyor.
Offside ama. Offside.
Offside olsun da bunu nasıl
Bayrak da kalktı.
Dua bak, dua ediyor ki
kaçırırsın sen ya?
Ama Nesyri'de
İnanılmaz bir fırsat.
olsun offside.
sorun yok ki. İrfan çok kötü pas verdi.
İşte pozisyon.
Dua etsin offside. Yoksa Ali Koç bütün akşam biletini kesmişimdir.
Vurdu savunma arkasına atılan top. İrfan Can Kahveci kaleciyle karşı karşıyaydı.
Net
Onun pası.
Pasa bak.
En-Nesyri dışarı vurdu.
Defans bozmuş ama yine
Bayrak kalktı. Edin Dzeko. En-Nesyri koştu içeride.
İyi orta gol getirir.
Çevirdi oraya. En-Nesyri!
Oo!
Yusuf En-Nesyri!
bu nasıl oluyor?
Usta işi biraz. Edin Dzeko'ya.
Offside var mı?
Edin Dzeko çok iyi bir top aldı Fred'den.
Offside var mı?
Güzel be.
Çevirdi.
Oo!
En-Nesyri'den.
Yine kalecinin üstüne giden top çarpıp içeri gidiyor.
Çok şık. Çok klas bitiricilik. Kaleci ve pozisyon kontrol edildi.
Bacaklar arası. Offside.
Offside.
Bak böyle Fenerli olmuyor.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Ha. Çünkü ben
Ya
Offside.
Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe.
Badou Ndiaye aradan gönderdi Skriniar.
oğlum yer değiştirin diyorum ben size bak, yanlış yapıyorsunuz.
Çok
Hayır hayır, böyle güzel.
Vallahi yanlış yapıyorsunuz.
kritik dokunuş oldu.
Böyle güzel.
Hemen arkasında
Yener Fener bunu. Ben eminim.
Bak benim bir bildiğim var ha, ben size söyleyeyim.
Boateng hareketlenmişti.
Böyle güzel.
Yer değiştirdiğiniz an gol olacak.
Yani.
Değiştir sen
Fred.
Ya böyle güzel.
beni dinle.
Allah Allah.
Kalk.
Allah Allah.
Kalk yer değiştir oğlum, sen beni dinle.
Ta iki olur bak söyleyeyim.
Fred havalandırdı Edin Dzeko'ya doğru.
<laughs> Ama daha kalkarken.
Edin Dzeko kontrol. Edin Dzeko kalede Burak.
Bak daha kalkarken hareket geldi.
Hakeme döndü
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz ya?
pozisyonun ardından. Edin Dzeko top.
Otursanıza.
Ayağa kalkamadı pozisyonun ardından sakatlık yaşıyor ceza sahası içinde.
Ne
Eliyle vuruyor aslında.
Hala var mı?
Bence penaltı.
Şimdi sağlık görevlileri oyun alanına geliyor.
Yüzde yüz penaltı.
Yusuf En-Nesyri için.
Eliyle alnına vuruyor.
Sen iyi ki hakem değilsin.
Eliyle alnına vuruyor çocuğu.
Sen var ya, sen, sen hakem olsan senin seni yönettiği maçta en az yirmi penaltı olur.
Ama eliyle alnına vuruyor. Ama eliyle alnına vuruyor adamın.
Ya tartışmalı.
Boşuna konuşmuyoruz burada. Ne ya, adamın suratına geçiriyor. Allah Allah.
Hakem pozisyonu
Oğlum siz nasıl
En iyi gelmiş
izliyor.
Fenerlisiniz ya? Adam konuşuyor,
ya.
Oyun alanına döndü ve penaltı.
sizin sesiniz çıkarmıyor.
Ali kardeşi.
Oo! Bak tekrar.
Penaltıda hata Anderson Talisca.
Çak Alperen.
Ya hayır niye ya?
Skoru denge geliyor.
Sen çakma.
altmış sekizinci dakika.
Ya sen Beşiktaşlı mısın?
Anderson Talisca'nın
Fenerli.
Ben futbol severim.
penaltısı.
Sen Kuştaşlısın.
Hakkının yanında duruyor.
Üçüncü penaltıyı verdi be. Üçüncüde verdi.
Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki son on iki golünün sekizi Talisca'dan.
Üçüncüde. Üçüncüyü değil. Penaltı.
Gol.
Arda'yı arıyor.
Gitti korneri kullanmaya. Tadic çabuk kullandı. Edin Dzeko.
Oo!
Hadi gol be! İşte bu be.
Oo!
Edin
Bravo.
Totem iki dakikada.
Dzeko!
<laughs>
Arka arkaya goller Fenerbahçe'den.
İki dakikada.
Ben Beşiktaşlıyım.
Hemen kullandı korneri Tadic.
Ama korkuyordun tabii sen sen.
Edin Dzeko dokunuyor. Burak'ın müdahalesi yeterli değil. Fenerbahçe öne geçiyor.
Şimdi Galatasaray düşünsün.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu be? Bir dakikada iki gol olur mu ya? İnsan da biraz nefes bırakırlar.
İşte Tadic. Onun ortası.
Hiçbir şey
Biraz
Ön direkte.
yapamaz.
Koşu yaptı.
Güzel.
Gol dokunuşu Edin Dzeko'dan.
Çak. Gol. Akif.
Çak bakayım, çak abileri. Çak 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 adam.
İndirdi kafayla Fred.
Geldi galiba.
Edin Dzeko. Edin Dzeko'dan pas
Hissettim.
Çok iyi.
sağ kanada, yerden orta Fred dokundu savunmadan döndü
Gol. Aa!
Aha Burak.
Fred.
Aa!
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Topunu tamamladı.
Bu kadar. Bu kadar.
Skoru üç bire getirdi Fred attı.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Totem dedik sana. Totem dedik.
Ya ne güzel oturuyorsun burada Kutay ya.
Çok çabuk geçti Fenerbahçe.
Ya hep senin başın altına çıkıyor ha.
Fred savunmadan dönen topa yeniden
Kardeş.
Çözmüşsün sen bu işi.
dokunuyor.
Çak çak çak.
Fenerbahçe'yi iki farklı üstünlüğe taşıyor.
Ben oraya okumuşum demiştim.
Gaziantep'te son düdük geliyor. Değerli futbol severler, Gaziantep Futbol Kulübü bir, Fenerbahçe.
Böyle bir şey olur mu?
Fenerbahçe güzel oynamadı ama kazanmasını bildi.
Kötü diyor.
Ama ben bu saatten sonra Galatasaray'ın yine bırakacağını düşünüyorum.
İki takım oyuncuları maçın ardından altmış sekiz Talisca'nın penaltısı, altmış dokuz Edin Dzeko ve yetmiş iki Fred.
Fenerbahçe ilk yarı etkisizdi. İkinci yarı etkili gibi gözükse de maçın tek bir kırılma anı vardı.
üç bir kazanmayı başardı.
O da Alperen'le Kutay'ın yer değiştirmesi.
Ya olur mu ya?
Evet.
Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında
<laughs>
Evet. İlk yarının sonlarında Fenerbahçe zaten gelmeye başlamıştı.
görüntüler ekrana geliyor. Burada
İkinci yarıda da e, oyunun etkisini gösterdiğini düşünüyorum.
İrfan Can'ın rakibiyle arasında geçenler Valentia ve
E, Tadiç değişikliği ve Kutay'la olan yer değişikliği bu maçta etkili oldu.
Videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dayımın kanalı, dayımın kanalına gol atmayı unutmayın.
üç haftada sarı lacivertli takım.
Hoşça kalın.